Tinker is tripping.
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve Spider-Man Miles Morales'ta yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Rhino says they're working together. That doesn't make sense. They hate each other. Enemy of my enemy, right?
Şu anda Roxxon'un işlerine bir yumruk vurmak adına biliyorsunuz Finn'le birlikte hareket halindeyiz. Şu anda biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde hani amcamızın ve aynı zamanda Rhino'nun Roxxon ile işbirliği halinde olduğunu, Roxxon'un Rhino'yu polislere vermek yerine onun zırhını geliştirip bize karşı kullandığını görmüştük.
I think Roxxon should let Spider-Man and Tinkerer fight it out. Then have Rhino catch the survivor. Dare you to tell Rhino that when he comes back. Yeah, I like my spine where it is.
Roxxon'un elem planları, insanları zehirleyip insanlara zarar vereceği planları ortadan kaldırmak, onlara engel olmak ve Finn'in abisinin intikamını almak için kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Thanks. My money's on the Tinkerer if I'm placing bets.
Hadi bakalım. Şimdi önce biraz sessiz sessiz şuradaki insanları alalım. Şuradaki insanları ufaktan bir alalım. Sen safe misin abi? Sen bir safe'sin. Hop.
That'll leave a mark.
Seni aldık. Güzel. Şuradan şöyle bir geçelim. Önce ufaktan bir sessiz başlayalım. Sonra çatır çutur indiririz. Gerekirse de bu işi kavgaya gürültüye taşırız.
You hear the Tinkerer took over Fisk Tower?
Sıkıntı yok.
Yeah, but the Prowlers said they abandoned it after Spider-Man attacked
Şu kardeşimizi yukarıdan alır mıyım? Hop. Gel bakayım kardeşim. Seni ben bir çarşaf gibi asayım. Çamaşır gibi asayım seni.
them. If so, we'll
Güzel. Sen orada kuruya dur bakayım. Hop. Hop. Gel aslan parçası. Hop. Yavaş. Hani böyle eskiden şeyler vardı.
Gotta watch out for spiders, man.
Annelerinize falan sorarsanız çamaşırları böyle kurutmak için vururlarmış. Tamam mı? Dere kenarında falan. Hani özellikle hani köy tarafında, köy kesiminde yaşayanlarınız olduysa böyle çamaşıra böyle vururlarmış. Kiri çıksın, kurusun vesaire diye.
You're done.
O tekme de o anlamdaydı hani. İyice kurusun diye bıcık bıcık vurduk bir. Hop, şurada bir bayılttığım elemanı buldular. Bir dakika.
Go alert!
Çok beğendiysen dur seni de hemen şöyle alıvereyim kardeş.
Spider!
Another one bites the dust.
Güzel. Spidey yavaş. Hop.
Comms check, RX-57. No response. Requesting check on his position.
Şunu arkadan bir yaklaşmadım mı peki?
Picking something up.
Hop. Ha? Şöyle arkadan yaklaşıp ha, akıl almadım mı?
All units! Take him out!
They know you're here.
Allah, ağzıma koydu.
They're calling reinforcements.
Hop, bir saniye sakin ol.
Engaging Spider-Man!
Yavaş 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 yavaş. Ama atmayın o elinizdeki her türlü zımbırığı bir kullanmayın bakayım. Her şeyi kullanmayın ya. Her şeyi kullanmamalı insanoğlu ya. Hop. Uy, neler yapıyorum.
Think fast!
Dur bir ortam alevlendi. Dur dur dur. Ver. Yangın söndürücü vardı. Verin bakayım. Dur ya da şunu al. Hah. Tamam o da olur. Bir ortamın hararetini alalım. Hop.
Okay.
Yavaş. Finn işaretimi bekle. İşaretimi bekle. Ben okey demeden hareket etme Finn. Nasıl ama? Buna Venom Punch diyoruz. Fena değil mi? Ya şu Spider-Man oyunlarının artık Venom'un kendisi gelsin ya. İsim olarak değil. Fiziksel anlamda Venom görmek istiyorum artık ya. Patlayacak. Ay yakalandım. Vallahi yakalandım. İyiyim. İyi miyim? İyiyim. Aa, termal kamerayla gördüler beni. Vay ibişler vay. Vay ibişler vay. Hop. Şöyle bir hareketlensem ben. Bak yine yakala. O olmadı mı? Al bunu da yakala. Tüh, boşa gitti. Gel. Alayım, söndüreyim ateşini gel. <laughs> Hop. Boom. İşte bu. Salak ile abanak seni.
Listen, I know you don't trust me.
Dinle. Bak bana güvenmediğini biliyorum.
You're right. I don't.
Haklısın. Evet güvenmiyorum.
What can I do to change that?
Stop going behind my back and stop acting like I haven't thought this through.
Bunu değiştirmek için ne yapabilirim? Arkandan iş çevirmeyi bırak, tamam mı? Hani ben plazayı indirdiğimde kimse zarar görmeyecek.
No one will get hurt when I take down the plaza. No one except Roxxon.
Roxxon dışında kimse zarar görmeyecek dedi.
You know.
Just promise to talk it through with me, okay?
Ama olur mu? Oraya patlama yapacaksın. İnsanlar bak bu konuşmayı yapacağız, tamam mı?
I promise to listen. Really listen.
Beni dinleyeceğine, gerçekten dinleyeceğine söz vermeni istiyorum.
I've made up my mind, Miles. You need to start accepting that.
Then I'm gonna have to stop you. You need to start accepting that.
Eğer beni dinlemezsen seni durdurmak zorunda kalacağım Finn. Bunu biliyorsun. Ya şunu konuşalım. Roxxon'u indirmenin, Roxxon'u durdurmanın başka bir yolu olmalı ya. İlla plazayı patlatmak zorunda mısın kardeşim?
You guys take returns? This one.
I see it.
Ay. Ya yapma yapma yapma. Çok pardon. Şu yerden attığı zımbırtı var ya, onda çok can kaybediyoruz ya. Onda o kadar can kaybetmesek iyi aslında.
I know you don't trust me.
You're right. They know you're here. They're calling reinforcements.
Guess I'm doing this the loud way.
Hop. Küt. Yapış duvara. Aferin.
Is this the up?
Buradayım, buradayım, buradayım. Tamam buradayım. Taramanıza gerek yok.
Yeter mi? Bence de yeter. Bir durun lan. Ne çok geldiniz ya. Tamam, herkes Spider-Man'i merak ediyor, seviyor. Herkes sarılıp koklamak, fotoğraf çekmek istiyor da siz abarttınız lan ama.
Neutralizing Spider-Man!
Yapıştı mı duvara? Vallahi yapıştırdım. Sümük gibi yapıştırdım ha. <laughs> Yavaş.
You're mine now!
Bak bakayım senin miyim? Tamam, seni de oraya yapıştırdık. Gel bakayım. Hop. Boom. Boom bebeğim. Hop. Bir oradayım, bir de buradayım. Hop. Oy, neler yapıyoruz lan?
I'm through. Meet me in the showroom on the far side of the assembly line.
See you there.
Ay. Showroom'da buluş benimle dedi. Tamam tamam tamam. Film güvenli bir şekilde geçmeyi başardı. Madem. Güzel. Gürültülü oldu ama hallettik.
Coming?
Geliyor musun?
Looks like they locked the doors. I'll find another way.
Sanırım kapıları kilitlemişler.
You good in there?
Başka bir yol bulacağım oraya gelmek için.
Yeah, those webs are holding the door. Whole base is on alert, though, so be careful.
Tüm üs alarma geçti. Ağlar kapıyı tutuyor. O yüzden dikkatli ol dedi. Tamam, geliyorum geliyorum.
What if we went public about Rick's death?
Do you have proof? Because I don't think the word of two vigilantes is gonna convince people.
Peki Rick'in öldüğünü halka açıklasak, hani bir kanıtımız yok ki dedi ama.
There's gotta be a way.
Bir yolu olmalı ama yani Roxxon'u ve Krieger'ın, Simon Krieger'ın yaptığı bu kötü işleri insanlara duyurmanın bir yolu olmalı. Tek çare patlatmak ölüm değil.
I think that's the exit.
Sanırım çıkış burası.
Hey. Lost and found.
Thanks.
Kaybetmiştin.
I know this place.
Bulundu. Evet, teşekkürler.
This is Krieger's lab.
Burayı biliyorum. Burası Krieger'ın laboratuvarı.
Krieger has a lab?
Krieger'ın bir laboratuvarı mı var?
Mostly for show, but yeah. Rick showed me a photo once.
Genellikle şov için ama evet. Bana bir fotoğraf göstermişti Rick abim bir zamanlar dedi.
Krieger's lab. Wait.
Bir dakika, Krieger'ın laboratuvarındayız. Bir şeyler olabilir.
All the current Nuform project data's on here.
Tüm Nuform proje dataları buradadır.
Toxicity reports, failed safety reviews, and Krieger's name's on everything.
Zehirlenme raporları, güvenlik ihlali incelemeleri vesaire her şey burada var.
This would Destroy Roxxon.
Bu Roxxon'u yok edecek kadar yeterli kanıt. Os! Davetsiz misafir. Rhino.
You like my new color?
Yeni rengimi beğendin mi ha?
Immune to your little zappy pops.
Zappy Pops? Come on, man.
Now, we finish this!
Lan neyi bitireceğiz? Manyaklaşma. Os. Yürü be Finn. Rhino bende. Sen bıcırıkları al.
You handle Rhino, I'll take the guard.
Hop. Tamam, ben Rhino'yu hallediyorum.
Go for a ride. We need to break his armor.
You are worth smoke.
Hayda.
I will give you good game.
Biyoelektrik gücüm işe yaramıyor.
A good death.
Allah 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 Allah.
Gotta damage his armor. I mean, yeah, it's shooting electricity through my body. Pretty weird.
But I only need to knock you down once.
Yeah, sorry.
Rhino sakin ol, sakin ol Rhinoş. Rhinoş sakin ol Rhinoş. Hop. Dikkatli ol. Allah oğlum. Bir ton vuruyor ya.
You cannot survive this.
Bir ton vurur mu lan bir? Rhino sakin ol, sakin ol oğlum. Oğlum sakin ol. Hop. Gel bakayım lan buraya.
I still see you!
Seni hala görebiliyorum. Aa! Termal radar vermişler ona. Bizi görebiliyor.
Two of you, huh? Barely a challenge.
Hop buradayım. Aradan bir şekilde abinle konuşalım. Büyükler konuşurken bir araya girmeyin ya. Hop gel bakayım buraya.
Killing Spider-Man and the Tinkerer. Roxxon will be pleased.
Hem Tinkerer hem de Spider-Man'i öldürmek mi? Roxxon buna bayılacak. Ama öldürmek lafı vallahi hiç hoş değil bak. Hiç ağzına yakışıyor mu?
No armor's tough.
Yemin ediyorum. Bunun oyun sansür koydu ha.
Roxxon dollars are burnt. Spare no expense.
Anything they build, we can.
Hoppa. Zırhı çok güçlü. Hop. Gel bakayım. Ben de siz Rhinoş.
Are you feeling confident, little boy?
Good. It'll make your defeat more crushing.
Hop.
Pretty cocky for a guy who just smashed himself into a tank.
Hoppa. İstediğin kadar zırhını geliştir. Yine de benim kuklamsın. Rhino. Ne yapıyor lan o?
Oh my god, he's throwing a tank!
O bir tank atıyor.
Maybe if I charge the engines.
Get it!
Guess Roxxon didn't plan for exploding engine blocks when they designed your new armor.
You need to put him down! Permanently!
I'm not gonna kill the guy.
Elektriğe karşı oldukça güçlendirilmiş motor enerjisine karşı, yani elektriğe karşı oldukça dayanıksız bir zırhı
That's not how we work.
And that is why you will lose.
var.
That fancy armor's looking a little shabby, Rhino.
Benimsin.
Off of me!
Making progress.
Sen benden uzak dur lan.
His armor's wearing down.
Tamam zırhı düşüyor.
These are only surface wounds.
Bunlar sadece görünen yaralarım dedi.
Sounds so tired!
Actually, you take this.
His armor's falling apart!
Ne oldu lan Rhino? Kapat ağzını. Sen terbiyesiz konuşmaya başladın iyice. Oy. Büyük oynuyoruz. Takım çalışması.
You're up!
Zırhı devre dışı kaldı.
On it.
Gerisi sende. Hallediyorum.
Ready for some zappy pops, big guy?
Hop.
I do not like
Tamam, artık Venom saldırılarımı yiyebiliyorsun. En başında olduğu gibi.
Almost got it! Stop! We're gonna break him!
this woman is.
Bu saldırılarım sana bir şey hatırlattı mı Rhino ha?
Yeah, she is.
Yavaş. Hop, gel bakalım. Os.
Krieger wants to study. I want you gone.
Krieger sana bir ders vermemizi istedi ama ben gebermeni istiyorum diyor ya. Ama öldürerek vallahi olmaz. Hiç hoş değil.
I knew we would face each other.
Hop.
Salak.
Sleepy Alexi? Ready for a nap?
Bu işi bitiriyoruz Alexi.
You don't even have strength to run. We're gonna rip you apart.
She might actually kill him. I need to end this fast.
Os. Abi şu roketi bir uzak tutabilir miyiz? Teşekkür ederim.
I have been waiting to face the Tinkerer.
Hayır. Hop. Uf.
Got something for you.
Al bakalım. Arkadaşın roketi rotasını şaşırmış, rotasına soktum. Sakin sakin.
Consider this payback.
Hop. Oh. Yat aşağı.
Wait. Just make sure he doesn't do anything.
Bak.
I'll be right back.
Onun hiçbir şey yapamayacağından emin ol. Tamam, ben hemen geri döneceğim. Daha fazla belaya sebebiyet vermemesinden emin ol.
Krieger's data will shut Roxxon down. The right way.
Krieger'ın bu verileri Roxxon'u tamamen kapattıracak.
You know, Krieger told me how your brother died.
Biliyorsun ki Krieger bana kardeşinin öldüğünü söyledi.
Very amusing.
Ne kadar kötü.
Shut up.
Kapa lan çeneni.
He also told me it was your fault.
Ayrıca bana şunu da söyledi. Bu senin hatanmış. Kardeşin senin yüzünden ölmüş.
Krieger updated the reactor.
Krieger reaktörü güncellemiş.
Tried to supercharge it to make his deadline. Finn goes through with her plan?
Hayda, bir köşeyi sıkırsa diye onu aşırı yükleme yapıp şehri yerle bir edecek.
Oh my God.
Anam! Bir patlarsa tüm Harlem yok olacak.
Watched him die.
Sen abinin ölümünü izledin.
Helpless.
Çaresizce. Hayır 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 hayır.
No, no, no!
Go to hell.
Cehenneme git. Ne oluyor lan?
Phin! What the hell?
Finn ne oluyor?
You screwed up the bridge!
Köprüde işleri mahvettin. Benim laboratuvarımı mahvettin.
Got me?
Kaçırılmama sebebiyet verdin.
Phin! Phin the reactor!
Finn reaktör.
Come near me again.
Bir daha bana yaklaşırsan seni gebertirim. Lan ama
We're family.
biz aileyiz.
My family's dead.
Benim ailem öldü. Genki,
I need help.
yardımına ihtiyacım var. Hayda. Hiç hoş olmadı ama.
I'm gonna go grab a washcloth, some antibiotics.
Ben biraz antibiyotik ve temiz şeyler alıp geleceğim, tamam mı?
Miles? Where have you...
Miles neredeydin?
¿Pero qué pasó?
Ne oldu?
What are you wearing?
Has. Sen bu giydiğin şey de ne?
I have to tell you something.
Sana söylemem gereken bir şey var. Hayda! Anamız da öğrendi.
Phin's attacking the plaza.
Finn plazaya saldırdı. Demek ha?
Yeah.
Aynen öyle.
So that was you chasing her through the city.
Demek ki şehrin içerisinde onu kovalayan sendin.
As Spider-Man.
Örümcek adam olarak.
You could have died.
Ölebilirdin.
No lo puedo creer.
İnanamıyorum buna.
Why didn't you tell me about any of this?
Bunları bana, yani bunların herhangi birisini neden hiç anlatmadın?
All those talks we had?
O kadar konuştuk.
How to keep yourself safe?
Kendini nasıl güvende tutabildin?
This?
Ama bu yaptığın...
I didn't want you to worry.
Endişelenmeni istemedim anne.
And the other Spider-Man's gone. I just keep making things worse and worse.
Ve diğer Spider-Man gittiğinden beri hani her şey hani daha da kötü gitmeye başladı.
Now I screwed up things with you.
Ve seninle ilgili işleri de mahvettim.
Miles, there is nothing you could ever do or ever be that would make me stop loving you.
Miles, yapabileceğin hiçbir şey yoktu. Yani ve benim seni sevmemi durdurabilecek hiçbir şey de yok, tamam mı?
Nada.
Bunu da yapamazsın.
You give me strength, Miles.
Sen bana güç veriyorsun Miles. Ne yaparsan yap ben seni hep seviyorum.
That's all a hero really is. Someone who's brave for the people they love.
Gerçek kahraman işte budur. Sevdikleri için cesur olabilen İnsanlar gerçek kahramanlardır.
Just a guy who doesn't give up.
Gloria's handling Feast, and Teo's gonna help us go door to door.
Gloria Feast tarafını hallediyor. Theo da kapı kapı dolaşıyor, bilgin olsun.
Perfect. Let's get this evacuation started.
Harika.
I'll meet you outside.
O halde insanları tahliye edelim, olur mu? Seni dışarıda buluşayım. Reaktör patlarsa diye insanları tahliye ediyorlar.
You remind me more of your father every day.
Bana her geçen gün babanı hatırlatıyorsun.
You stay safe.
Dikkatli ol. Olacağım.
Hey, I'm telling people in Harlem they need to evacuate before me and your mom go door to door.
Hey, Harlem'deki insanların hemen
Okay, cool.
annenle biz kapı kapı gitmeden önce insanların tahliye edilmesi gerektiğini mesaj atıyorum.
I wanted to say, thanks for always having my back, man.
Bu arada arkamda durduğun için teşekkür ederim dostum. Destek olduğun için.
Hey, I could use your help before you go.
Gitmeden önce yardıma ihtiyacım olabilir.
You got it.
I want to cross-reference underground activity with buildings that could store Nuform.
Olur tabii ki.
Maybe you could hack Oscorp surveillance towers or...
Belki Oscorp'un uydu kulesini hani hacklersen bana
I'm in. It'll take a while to narrow down.
That's all right.
Nuform olduğu yerlerin lokasyonunu atabilirsin dedi.
Thanks, man.
O da hallederim dedi.
Gonna stretch my legs a little, then head out.
Güzel. Biraz ayaklarımı açayım, ondan sonra da ilerleyeceğim. Sonra da çıkacağım dedi. Hop.
Gonna take some time to work on music when this is all over.
Bu iş bittiğinde müzik üzerinde çalışacak vaktim olacak sonunda. Ah be Finn.
I'll make this right. For all of us.
Bu işi doğru şekilde yapacağım. Hepimizin iyiliği için. Yok mu şuradan bir basketbol topu? Bir üçlük sallamam yok mu?
Your mom texted. She's working on this building, then heading down the block to evacuate people closer to the plaza first.
Annen mesaj attı. Bu binada çalışıyormuş. Plazaya yakın olan insanları öncelikle çıkarıyorlarmış oradan.
You still gonna help?
Totally.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Soon as I find Phin's latest Nuform setup.
Sen git Finn'in Nuform şeyini, hazırlığını çözmeye çalış dedi.
Whatever's about to go down in Harlem, I hope our place survives it.
Pekala, Harlem'de ne olursa olsun umarım burası, bu kasaba, bu yer, hani bu bölge hayatta kalmayı başarır dedi.
Definitely feeling like mom's space now.
Hocam ağzımız dilimiz kurudu. Bir içecek bir şey yok mu ya? Bir içecek gömeydik. Heh.
Not sure a pre-heroing snack is the best idea right now.
Evet, şimdi bir şey atıştırmak, bir şeyler şu an için doğru şeyler değil diye düşünüyorum dedi. Atıştırmanın vakti değil dedi. Sırası değil.
Looking better than I did when I got home.
Eve geldiğimde daha iyi gözüküyordum. Eve geldiğimden beri daha iyi mi gözüküyorum dedi yoksa ya. Kaçırdım orayı. Evet pekala arkadaşlar, şimdi bu pencereden çıkacağız ve her şey çok daha farklı olacak gibime geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. YouTube için burası bölüm sonu. Biz YouTube'dan, biz canlı yayında devam ediyoruz ama YouTube'daki arkadaşlar oynatma listesinden liste dışı olarak da bölümleri görüp izleyebilirler. Zaten gün içerisinde de bölümler sizlerle olacak. Teşekkür ederim. Cansınız.